Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası atılmasaydı Japonya Gece Kiraz Çiçekleri operasyonu ile biyolojik saldırı planlıyordu. Peki nasıl? Hiroşima ve Nagasaki'ye art arda iki atom bombası atılmasaydı, Japonya'nın Birim yedi yüz otuz bir adlı biyolojik savaş birimi tarafından A B D'nin batı kıyısına, özellikle Kaliforniya'ya veba mikrobu yüklü pire bombaları atmanın planları yapılıyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya, savaşta ağır kayıplar vermişti. Pasifik'teki adalar birer birer A B D tarafından ele geçiriliyordu. Japonya, savaşı kendi lehine çevirmek için radikal ve etik dışı yöntemlere başvurmayı düşünüyordu. Japonya, bin dokuz yüz otuzlardan itibaren biyolojik savaş üzerine yoğun araştırmalar yaptı. bin dokuz yüz otuz altı yılında Japon İmparatorluk Ordusu tarafından Birim yedi yüz otuz bir adı verilen ve insanlar üzerinde deney yapan askeri bir birim kuruldu. Birim yedi yüz otuz bir, başta Çinli, Koreli ve Rus mahkumlar olmak üzere binlerce insanı kobay olarak kullandı. Veba, kolera, şarbon gibi hastalıklar üzerinde deneyler yapıldı. Birim, veba taşıyan pireler, şarbon sporları ve diğer bulaşıcı hastalık vektörleri taşıyan silahlar üzerinde çalıştı. Bu silahlar Çin'de savaş sırasında kullanıldı ve binlerce sivilin ölümüne neden oldu. Japon ordusu, Çin Savaşı'nda edindiği tecrübeyle bin dokuz yüz kırk beşte A B D'nin batı kıyısı, özellikle Kaliforniya'daki San Diego ve Los Angeles gibi şehirleri denizaltılar kullanarak bombalamayı planlıyordu. Böylelikle A B D'nin savaş çabaları zayıflayacak ve halk arasında panik oluşacaktı. Ancak bin dokuz yüz kırk beş yılının Eylül ayında Japonya ekonomik ve askeri açıdan tükenmiş durumdaydı. Japonya harekete geçmeden A B D, Japonya'ya karşı yoğun bir hava saldırısı başlattı. Akabinde Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombalarının atılması Japonya'nın teslim olmasına neden oldu. Birim yedi yüz otuz birin liderleri savaş sonrasında A B D ile yapılan gizli anlaşmalar sayesinde yargılanmadı. A B D, Birim yedi yüz otuz birin araştırma verilerine erişmek karşılığında bu kişilere dokunmadı. Gecenin Kiraz Çiçekleri operasyonu, biyolojik silahların ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteren bir örnektir. Bugün bile biyolojik silahlar uluslararası güvenlik için büyük bir tehdit oluşturmaktadır.